Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Cehennemlikleri okuduktan sonra cennetlikleri okumamak olmaz. Bu bakımdan Mevlamız Mülk Suresinde on birinci ayete kadarki bölümde kafirlerin gideceği yeri anlattı. Ayet altıdan on bire kadarki olan yer cehennem, cehennemdeki ileri gelenler ve onları takip edenler ve cehennemin görevlileri ve onların soruları ve diğerlerinin verdiği cevapları Rabbimize anlattı. Ve bunun ardından innellezîne yahşevne rabbahum bil gayb lehum mağfiretu ve ecrun kebîr. Ayet on iki. İnnellezîne yahşevne rabbahum. Rablerine karşı gelmekten korkanlar. Bil gayb, yani gayb olduğu halde. Yani bu cennet ve cehennem bilgisi gayb bir bilgi. Kesin olmadığını söylüyor dünya kafirleri, materyalist düşünce sahipleri. Onlara göre kesinlik laboratuvar sonuçları, kendi tecrübeleri ya da buna benzer hisleri filan. Ama Allahu Teala'ya iman eden, vahye iman eden müminler için bir şahit oldukları bilgi dünyası var. Ama bundan daha kesin bir imanla inanırlar ki Allahu Teala'nın kendilerine peygamberlerle bildirdiği dünya daha net ve kesin bir bilgidir. Onlar görmedikleri halde Allah'ı, görmedikleri halde melekleri, görmedikleri halde cenneti, cehennemi, kaderi tanırlar, bilirler, Allah'ın tanıttığı şekilde kabul eder ve iman ederler. Ve bu kesin iman, bu yakini iman, bu mutlaka var anlamında oluşan iman, onların yüreklerinde, o müminlerin yüreklerinde bir haşyet oluşturur. Kafirler bir güven içinde yaşarlar. Ahireti yok sayarlar. Allahu Teala'yı da hayatlarının dışına atarlar. Peygamber bilgisi, vahiy, risalette hiç gündemde yoktur. Geri kalan dünyaları da kendilerine göre ölmeyecekmişçesine, hiç cennet, cehennem bilgisi yokmuş olarak kendilerini güvende tutarlar. Oysa biraz önce itiraflarına şahit olduk. Uyarıları görmezlikten gelmenin nasıl bir sonuç oluşturacağını Allahu Teala anlattı. Kur'an'la beslenen, Kur'an'ın ayetlerine kulak kesilen, onu akleden dünyada müminler ise bu akledişleri, bu kavrayışları, bu dinleyişleri, bu semi'na ve ata'na deyişleri sebebiyle yüreklerin pırpırdır. Rablerini öfkelendirmekten korkarlar. Yani başkaları öfkelenirse öfkelensin ama o öfkelenmesin. Başkalarını razı etmeye çabalamazlar. Tek razı olunacak ve razı edilecek Allah'tır. Onun Rabliğinden razı oluruz. Onun bizden razı olması için onun rızasını celbedecek olan, onu memnun edecek olan amellerin peşinde çabalarız, gayret ederiz. Gücümüzün yettiği kadar. Ve onlar Allahu Teala'nın bildirdiklerinden de korku içindedirler. Cehennem bilgisi kayıtsız kalacağımız bir bilgi değildir ki. Hesap günü, kabir, ölüm, bunlar böyle ilgisiz duracağımız, kendimizi güvende hissedeceğimiz bir bilgi değildir ki. Gerçekten akleden ve çok dinleyen Müslümanlar, ölümü ve ölüm sonrası olayları, cenneti ve cehennemi, mahşeri, mizanı, hesabı, sıratı kendi gündemlerine daha çok alırlar. Ölümü konuşmak onları diriltir, hayatta tutar. Hayat veren gerçek Allah'ın şu kelamıdır. Ve bu gerçeği konuşurken ölüm sonrası, öldükten sonraki gerçek hayat gündemimizde olduğunda bu hayat da canlılık kazanacaktır. Ve canlılığın ilk yeri kalptir. Bu bakımdan اَلَّذ۪ينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ, onlar Rablerine karşı gelmekten korkarlar. Rablerinin bildirdiği bilgilerden, azaptan, kitap, mizandan, cezadan da tedirgindirler. Ve bundan dolayı ne olacağım endişesini yaşayarak acaba gerçekten Rabbimin razı olduğu yere gidecek miyim? Yoksa şu kafirlerin düştüğü yere düşme ihtimalim var mı korkusuyla onların yürekleri capcanlıdır. Yani buradaki korkuyu öldürücü, bitirici, pıstırıcı mı diyeceğiz, pusturucu mu diyeceğiz? Yani insanı bir şey yapamaz hale getiren o korku filmi korkusu değil. Hani o insanın göğsünün üzerine çöken, karabasan korkular değil. E, bu korkular yani insanların ürettiği, dünyanın ürettiği, kendi hayal dünyamızın ürettiği, vesveselerimizin ürettiği korkular insanı bezdirir, tüketir e, ve işlevsiz hale getirir. Yerinden kalkamazsın, e, müdahale edemezsin. İşte falanlar geliyor deyince evlere kapananlar, bodrumlara kaçanlar, sığınaklarına girenler haline geliriz. Kabuğuna girer insan. Öyle değil. Allah'a olan korkum ise, haşyetim ise, cehennem karşısındaki tedirginliğim, duygularım ise beni ne hale getiriyor? Beni dik tutuyor, diri tutuyor, canlandırıyor. Yüreğim hareketleniyor. Ölü bir kalp, donuk bir ruh halinden ben capcanlı bir hale dönüşüyorum ve bu benim hayatımı da tetikliyor. Daha iyi kul olmak için çırpınıyor, çabalıyor, gayret ediyor. Gücümün yettiği kadar, yeteneklerim El verdiği kadar insanım, hatalar yapıyorum ve bu zikri gündemde tutuşum, yani ölümü, sonrasını, cennet ve cehennemi, Allah bilgisini, peygamber bilgisini canlı tutuşum kadar canlıyım. Bunu unuttuğum anlar, nisyan biliyorsunuz insan hali, o zaman da yine bir ölmüşlük, yine bir e, geri düşüşler yaşayacağım. Bunlar da olacak. Ama onlara, böylesi olanlara ne var? Lehum mağfira. Mağfiret var. Allah onları bağışlayacak. Gafur Allah. İkinci ayette kendisini bize böyle tanıtan El-Gafur olan Rabbimiz bizi bağışlayacak, mağfiret edecek. Mağfiret, günahlarımızın üstünü çizmek demektir. Hatalarımızı görmezlikten gelmek demektir. Allahu Teala bizim hatalarımızı görmezlikten gelecek. Onları e, yok sayacak, bağışlayacak. Çünkü ne kadar çabalarsak çabalayalım eksiklerle yürüyeceğiz. E, yani istiğfarımız var ve buna rağmen eksik, buna rağmen tam değiliz. Buna rağmen Rabbimizin istediği gibi olma imkanımız yok. Öyle büyük nimetlerle karşı karşıyayız ki şükrümüz yetmiyor buna. Bu bakımdan Mevlamız bizi tamamlıyor. Biz onun ancak bizi bağışlamasıyla cehennem, cehennemden kurtulabilir, cennete girebiliriz. Bir de onlara ne var? Ve ecrun kebir, büyük ücret, cennet var. Cenneti Allahu Teala böyle ecrun kebir diye ifade etti. Gerçekten onlara, hani onlar demişti ya peygamberlere, e, kafirler, dalalin kebir demişlerdi dokuzuncu ayette. Siz büyük bir sapıklıktasınız. Hayır, onlar bilakis büyük bir hidayet üzere cennete girecekler ve cennet buldukları ücretlerin, mükafatların en büyüğüdür. Sizler üç kuruş için taklalar attınız dünyada. Basit dünya menfaatleri için kendinizi sattınız, dakikalarınızı, gündemlerinizi, zihninizi, en güzel yeteneklerinizi ve günlerinizi bu böyle sapık şeyler, yanlış şeyler, cennete götürmeyen şeyler için harcadınız. Şimdi bu büyük bir kaybediş. Ama onlar, o müminler Rablerini bildiler, onu andılar, onun kitabını gündem yaptılar ve onlara ne var? Büyük bir ücret var. Mevla bizi bundan uzak tutma, tutmasın inşallah. Bir cümle daha kurayım da tamamlayayım inşallah. Mağfiret kelimesi, bağışlanmak kelimesi biliyorsunuz ahiret anlamında budur. Biraz önce söylediğim gibidir. Yani cehennemden azat olmak ve cennet yoluna koyulmaktır. Mağfiret, yani Allah bizi bağışlıyor. Ama öte yandan mağfiret kelimesinin Kur'an'da kullanımına baktığımızda başka ayet kelimelerle birlikte Allah'ın sorunlarımızı çözmesi anlamında da kullanmamız mümkündür.
Yani Allah bağışlayacak. Hatalarımız var, yanlışlarımız var. Diyelim ki evlilik hayatında yanlışlar yapıyor bir Müslüman. Ya da evlenmek üzereyken yanlışlar yapıyor. E, ya da gençlik döneminde yanlışlar yapıyor. Ya da ekonomik işleriyle ilgili yanlışlar yapıyor. Hangimizin yanlışları yok? Hem Allah'a karşı işlenmiş suçlarımız hem de hayat içerisinde yaptığımız tavır bozuklukları, yanlışlıklar var. Şimdi Rabbimiz bunları bağışlayacak. Neyle? Kişi eğer Rabbini yani görmediği halde, Rab'den gelen bilgiyi görmediği halde ve o konuyu yani cennet cehennem bilmediği halde korkarsa, haşyet eder, bunu hesaba katar. Hesap var, ahiret var, ben ne yapıyorum endişesini taşır. Allahu Teala razı olmasa mahvolurum endişesini taşır. Kalbi bununla pırpır ederse Allah onları sorunlarını çözüyor. Bu da neyle olur? Tekrarlarsak kalpteki e, bu korkuyu ne oluşturur? Allah'ın Teala tarafından oluşturulmayan tüm korkular insanı zillete sevk eder. Aziz olan Rabbimizin kitabının bize verdiği korku ise bizi aziz kılar, şerefli kılar, sorunlarımızı çözeriz. O zaman vahiy ile birlikteliğimize hemen devam ediyor, hiç ara vermiyor, onunla bağlantı hiç kesmemeye gayret ediyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.